Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir sistem tanıtacağım. İlk defa görenleri hayrete düşürecek bir sistem olacak. Özellikle kripto, forex ve hisse senedi, hatta fon piyasalarında bile rahatlıkla yapay zekayı kullanarak işinize harika bir şekilde yarayacak bir sistem. İsterseniz hızlıca hemen bu sistemin nasıl çalıştığına bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar, sistemimiz TradingView grafiklerindeki tüm görmüş olduğunuz paritelerde ve paralarda çalışıyor. Bunlar kripto grafiği olabilir, forex grafiği olabilir, hisse senedi grafiği olabilir. Hepsini de rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. İndikatörümüz grafik üzerindeki değerleri ve grafiği analiz ederek bizlere alım satım metodlarına göre bir al sat şeması çıkarıyor. İsterseniz hızlıca bunun nasıl yapıldığını da bir bakalım. Yaptığımız şey çok basit. Özellikle bir indikatörümüz var. Rolin Long yapay zeka indikatörü. Bu indikatörün ayarlar bölümünü kendiniz konfigüre edebiliyorsunuz. İstediğiniz ayarları atayabiliyorsunuz. Aynı zamanda mobil ve bilgisayar görünümü var. Burada görmüş olduğunuz gibi bunları değerlendirebiliyorsunuz. Her anlamda sizin kullanımınıza uygun bir sistem. Daha sonrasında arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi grafik üzerinde 15 dakikalık grafiklerden bir örnek vereceğim ben sizlere bu videoda. Ne yapıyorum? Hemen geliyorum. Grafiğin ekran görüntüsünü alıyorum. Görüntüyü kopyaladıktan sonra yapay zeka sistemimize geri dönüyoruz. Ve yapmak istediğimiz tek şey şu. Yapıştır tuşuna basıp göndermek oluyor arkadaşlar. Direkt ekrana resmimizi gönderdikten sonra yapay zeka zaten direkt buradaki bilgilere göre bizlere bir alım satım durumu belirliyor. Burada bakın grafik bilgilerini verdi. Bu grafik bilgilerine göre indikatör ve osilatör analizlerimizi verdi. Bu osilatör analizleri de bizim teknik ve temel analizimiz için olmazsa olmaz şeyler. Hacim analizi olmazsa olmaz şeyler. Destek direnç seviyeleri dostlar olmazsa olmaz şeyler. Formasyon analizi arkadaşlar, burada çok ciddi bir konu var. Bakın belirgin klasik formasyon omuz, baş, omuz, çift dip ve tepe benzeri net olarak oluşmamış diyor. Ancak RSI ve CSSI'da zayıflama, hacim artışıyla beraber gelen yükselişten sonra zayıflayan momentum vesaire, yani her türlü parametre burada değerlendiriliyor. Ciddi bir senaryodan sonra bizlere bir long bir de short işlem önerisi veriyor. Burada %58 oranıyla long işlem yapabileceğimizi söylüyor. %64 oranıyla da short işlem yapabileceğimizi söylüyor. Daha sonrasında da bu stratejiyi nasıl yönetmemiz gerektiğini ve bu grafikte nasıl işlem yapabileceğimizi örnek vermek gerekirse önerilmez. Bakın bu paritede bu zaman diliminde bizlerin işlem yapmasını yapay zeka sistemimiz önermiyor. Fakat tabii ki de al sat opsiyonları bizlere sunuyor. Yani tabii ki de bir işlem önerisi veriyor. Fakat burada bizlere maalesef işlem yapmayı önermiyor. Görmüş olduğunuz gibi ama en yüksek yüzdeyle de short işlem yapabileceğimizi söylemişti. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım. Yeni bir sohbet açalım ve bunu kripto para birimlerine değil de farklı bir hisse senedinde deneyelim arkadaşlar. Türk hisse senetlerinden Coca-Cola şu anda önüme denk geldi.
Coca-Cola hisse senetlerinde ben yine 15 dakikalık bir grafik üzerine değerlendirme yapacağım. İndikatörümün grafiğimize gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra da arkadaşlar yaptığımız şey yine çok basit. Ekranın görüntüsünü kopyalamak ve daha sonrasında yapay zeka sistemimize yapıştırmak. Herhangi bir şey sormamıza gerek yok. Ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Örnek vermek gerekirse çalışıyorsunuz, sürekli ekran başında değilsiniz. Bir sinyalin gelmesini beklemek yerine buradan bu şekilde işlemlerinizi çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Anlık olarak sisteme görüntü yükleyerek, indikatörü kullanarak, yapay zekayı kullanarak anlık olarak sinyalleri çok rahat alabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey beklemenize gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi anında bizlere istediğimiz şeyleri, sonuçları, sinyalleri veriyor. Bir de şu var. 5 dakikalık grafik mi? 15 dakikalık grafik mi? 1 saatlik grafik mi? Özellikle kripto tercih edenler, kriptoda işlem yapanlar bunları çok soruyor. Hangi dakikalık zaman diliminde işlem yapacağız? Bunların hepsini de yapay zekada belirliyoruz. Nasıl oluyor? Onu da birazdan örneğini vereceğim. Bakın burada grafik üzerinde belirgin bir V dönüşü formasyonu oluşmuş. Bu tip formasyonlar güçlü dipten dönüş işaretleri ve genellikle sert yükselişlerle sonuçlanır diyor. Ayrıca işte kesişimler vesaire, osilatör, indikatör, analizler her şeyi veriyor. Bakın birinci hedef, ikinci hedef ve birçok hedefi de bizlere söylüyor. Buradaki risk ve başarı oranını söylüyor. Kısa vadeli long ve kısa vadeli short olarak da bizlere önerilerini veriyor. Risk yönetimi konusunda da yine bilgilerini veriyor. Long işlem açmanız önerilir dedi. Grafik önerisinde de işlem yapmanız önerilir. Göstergeler genel olarak yükselişi destekliyor. Başarını da yüksek diye bizlere bu şekilde harika bir analiz vermiş oluyor. İstersek bunların tabii ki de işlemlerini kendimiz girebiliyoruz. Bu videoda anlattıklarım da bu arada yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi, kafamızı en çok yoran, bizi en çok düşündüren şeylerden bir tanesi şu. Hangi dakikalık zaman diliminde bizler işlem yapacağız? İsterseniz gelin buna hızlı bir şekilde bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben Bitcoin'de 15 dakikalık grafikteyim. Bu arada bugün kripto bayağı bir düştü. 15 dakikalık grafikte ne yaptım? Geldim. Görüntüyü kopyaladım. Yapay zekaya geldim. Görüntüyü yapıştırdım. Tekrar geliyorum. 15 dakikalık grafikten 1 saatlik grafiklere geliyorum. 1 saatlik grafiklerde bir de benim işlem yapmaya uygun olan grafik zaman dilimlerinden bir tanesi de 1 saatlik zaman dilimi. Hemen geliyorum. Bunu da kopyalıyorum. Aynı şekilde yapay zekaya yine bunu da yapıştırıyorum. Bir de kısa vade bir işlem yapmak için düşük bir zaman dilimini tercih edelim. 5 dakikalık zaman dilimlerini, yani kısa vadedeki toplanma durumunu da isterseniz şöyle hesaba katarak hemen geldim. Yine aynı şekilde görüntüyü kopyaladım. Yapay zeka sistemime geldim. Yapıştırdım. Şimdi diyorum ki Bu grafiklerden en uygun ve en başarılı olabilecek olan zaman dilimine göre bana işlem öner. Dostlar bakın, 3 tane resim aldım. Bu iç resime göre çok basit bir şey yazdım ve daha sonrasında yapay zeka bunu inceliyor ve görmüş olduğunuz gibi bana grafiklerime göre, atmış olduğum duruma göre en ideal grafiği söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum sizlere. Destek direnç bölümlerinde dostlar bakın 78 binde bir psikolojik destek diye bir durum var. Üst tarafta bakın seviyelerle bizleri küsuratıyla birlikte söylüyor. Fakat alt tarafta destek seviyelerinde aynı zamanda bunu dirençli de yapıyor. Psikolojik destek direnç seviyelerini söylüyor. Bu bize şunu söylüyor arkadaşlar. Yapay zeka artık çığır açmış durumda ve burada sadece grafikteki destek direnç seviyesini değil, psikolojik destek direnç seviyesini de bizlere söyleyerek analizimizi tam ve kusursuz anlamda yapmamızı sağlıyor. Ayrıca dediğim gibi bakın burada grafikte düşen kama olduğunu direkt zaten kendisi belirledi. Aynı zamanda V tabanı formasyonu oluşmuş durumda diye kendisi belirledi. Bakın şu var. Teknik analizi harika bir şekilde bilebilirsiniz. Çok iyi bir şekilde işlem yapıyor olabilirsiniz. Fakat bunu bir saniyede yaptırmak dostlar mümkün değil. Ve bu görmüş olduğunuz yapay zeka bunu bir saniyede bizlerin tüm isteklerini anında karşılayarak en iyi şekilde işlemi bize sunuyor. Bizlere bir öneri verdi. Potansiyel kazanç, ikinci hedef, birinci hedef, stop loss, zarar riski, başarı oranı, %72 yüksek başarı oranı, formasyon ve indikatörler desteğiyle. Short işlemde niye düşük başarı oranı, bullish formasyon ve momentum olduğundan dolayı veriyor. Risk yönetimi ve strateji bölümünde bunun nasıl işlediğini anlatıyor. İşlem önerisi long. İşlem yapmanız önerilir. Güçlü işlemler güçlü sinyallerle destekleniyor diye bizlere harika bir öneri verdi arkadaşlar. İşte yapay zekayı kullanmak bu kadar kolay. Ve bu sistemi tüm grafiklerde, forex grafiklerinde kullanabilirsiniz. Kripto grafiklerinde kullanabilirsiniz. Hisse senedi grafiklerinde kullanabilirsiniz. Yani kullanabileceğiniz tüm grafiklerde bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tüm osilatörler, tüm indikatörler, kullanabileceğiniz EMA'ların, crossover'ların, osilatörlerin değerleri, güncel hacimler, açılış kapanışlar, destek dirençler, psikolojik destek dirençler, onu da geçtim. Sizlere ekran başında işlem yapıp yapmayacağınızı bile sistem söylüyor. Yani yapay zeka burada sizlere işlem yapıp bu paritede işlem yapıp yapamayacağınızı bile kendisi söylüyor. Ve şu da var.
Olabilir. Bu sistem %100 tüm girdi işlemlerde başarılı olacak diye bir şey yok. Yanlış bir durum oldu ya da hatalı bir işlem oldu. Size long verdi, piyasa düştü, short'a gidiyor. Hemen anlık ekran görüntüsünü atıp bak yapay zekaya ben burada şu anda işlemdeyim, ne yapmalıyım dediğinde sizleri psikolojik olarak sizin yönetemeyeceğiniz şekilde kendisi yönetiyor ve işlemi kapattırıp ya da ters işlem açtırıp oradaki zararınızı sizlere hızlı bir şekilde çıkartıyor arkadaşlar. Çünkü bakın buradaki yapay zekada en büyük ve en önemli şey şu. Bizlere DCA işlem yaptırabiliyor, swing trade yaptırabiliyor, scalp trade yaptırabiliyor. Yani bunların hepsini bir arada ve içerisinde bulunduruyor. Bu da gerçekten ciddi derecede bir devrim niteliğinde. Bu sistemde arkadaşlar yaklaşık 2024 yılının ortalarında yine Rolin Long YouTube kanalımızda da videolarını çektiğim ve sizlere paylaşmaya başladığım sistemlerden bir tanesi ve bizim premium kullanıcılarımızın şu anda her gün kullandığı stratejilerden bir tanesi. Detaylı çalışma detayları da yazıyor zaten burada. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ayrıca bu videonun bir önceki videosunda sizler için tamamen ücretsiz olarak paylaşmış olduğum bir indikatör var. Bunu da rahatlıkla grafiğinize ekleyip kullanabilirsiniz. Bakın tamamen ücretsiz. Yani 1 lira dahi vermeden ömür boyu bu sistemi kullanabileceksiniz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz sistemi. Kar zarar tabloları vesaire vesaire, ayarlar bölümünü şöyle göstereyim sizlere bakın. Sadece EMA kullanılarak fakat kasa yönetimi profesyonelce ayarlanmış bir indikatördür bu. Ne işe yaradığını zaten yanındaki tooltip'lere dokunarak break even teknolojisinin ne olduğunu hepsine bakarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Profesyonel bir sistemdir. Nasıl kullanmanız gerektiğiyle alakalı kartlar bölümüne zaten videoyu ekledim ama bu videonun bir önceki videosunda kanalımızda rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu güzel bilgiler için de bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi gelelim yapay zeka sistemimize tekrar. Yapay zeka sistemimizi nasıl kullanacaksınız? Dostlar bu sistem indikatörle beraber kullanılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu ve bizim diğer tüm Rolin Long indikatörlerimiz dahil bir ücretli planımız var. Fakat şöyle bir şey var. Herhangi bir internette gördüğünüz indikatör sağlayıcısının aylık vermiş olduğu, aylık istemiş olduğu fiyata bizler tüm sistemlerimizi, yani tüm sistem dediğim 5 indikatör, bir yapay zeka aracı, bir gridbot otomatik alım satım sistemi kurulumu dahil, eğitimi dahil hepsini neredeyse diğer firmaların aylık olarak satmış olduğu pakete bizler veriyoruz. Eğer bu sistemi siz de kullanmak isterseniz, deneyimlemek isterseniz, bu sistem hakkında sorular sormak isterseniz yapmanız gereken tek şey videonun açıklama kısmındaki internet sitesinden canlı destekte ya da açıklama kısmındaki Telegram şahsi adresim yazıyor. Şahsi adresimden bana yazarak rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Sizler için birçok içerik paylaşıyorum. En azından yeniliklerden bu şekilde haberdar olmuş olursunuz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.